Şu Fesli Birader hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Yanlış giriş yaptım.
Ben de Efe.
Bugün sizlerle yüz aboneye özel bir harita parkur çekeceğiz.
Death Run.
Aynen, bekle bir. Ben Aynen ben yandan oynuyorum çünkü iOS'ta.
Şu an benim gözümle izliyorsunuz. Ahmet ay evet.
Yok gel bir gel, şurada chest var. Ben deed alıyorum.
Kanka.
Oo.
Tamam, değişiriz sonra. Sen de kit al.
Arkadaşlar yüz kişi olduk.
Ben runner'ım.
İnanamıyorum şu an. Yani gün, bugün seksen kişi abone oldu bana. yüz kişi az değil cidden. Hepinize teşekkür ederim.
Bir anda yüz kişi nasıl olduysa.
Oğlum ne ki, benim reklamlarımı yapan çok kişi var.
İyi var.
Ama benim okulda arkadaşlar, bizim okul <laughs> adeta YouTube yuvası. Tüm arkadaşlarımın otuz, kırk, yetmiş abonesi olan var.
Sen şeyine geçsene. Yerine geçsene abi. Oğlum o kadar fazla almasana.
Niye? Oğlum bir daha gelmeyeceğiz buraya. Benim yerim nere?
Harita yeniden indir. Silah yeniden indir. Sorun yok ya. Senin yerin dead yazan yer.
Tamam. Arkadaşlar haritayı ilk defa oynayacağız. Yani yüz aboneye özel bir video çekmek istedim. Efe'nin gözünden çekelim bakalım.
Şimdi sen burada bir tuş var mı?
Bekle. Sen aşağıdasın.
Başlatacaksın. Başlatsana.
Burada tuş yok ki oğlum. Sen kendin kazıp başlayacaksın.
Aa, demek lütfen bu. Her parkurda bir iki tane sıkma hakkım var. Her parkurda iki dedik. Daha bu parkura girmedim. Dur. Dur, difficulty'yi son yapacağım. Difficulty'yi şey yapacağım. İki sıkma hakkım var. Aa, bu parkurdan çıktım.
Bekle bir, bekle bir, dur.
Düzgün.
Geri gel be, hayır. Mal da. Burada tuşlar var, tuşlar.
Ha, burada tuşlar mı var?
Evet.
Tamam. Şuradan. Hı. Boşuna harcadım.
<laughs>
Aa.
Dur bir dur. Bekleyin bir arkadaşlar. Annem aradı.
Güzel. İki dakika. Devam ediyoruz. Az önce bir şey bana saldırıyordu.
Durun arkadaşlar. Bir saniye Efe, benimki dondu. Heh, devam ediyorum.
Bekle çıkayım bir. Çıkınca devam edersin sıkmaya.
Bir ok hakkım vardı.
Ahmet, ok hakkım bitti parkurdaki.
Evet. Harika ya.
Parkurdaki ok hakkım bitti.
Difficulty'yi aç. Kapat az önce. Pardon arkadaşlar, arama geldi de telefona.
Hop şöyle.
Allah.
Hadi oğlum seni bekliyorum lan. Burada bir parkur biliyor musun?
Arkadaşlar ben buraya geçene kadar videoyu durduruyorum diye dermişim.
Hadi la hadi. yüz ABONEYE özel zaten.
yüz abone özel death run adıyla bunu izleyebilirsiniz.
Oğlum bak seni bekliyorum. Burada çok heyecanlı bir an yaşıyorum.
Niye?
Sana burada çok güzel tuzaklar kurdum. Dur hadi geri dur. İnanamıyorum ya. Daha dünkü çocuğuz ya.
Daha dünkü otuz aboneli Fesli Birader.
<laughs> Oğlum ne sen de dün dün baktın otuz yedi mi neydin, şimdi kırk iki olmuşsun.
Lan!
<laughs> Dur sana blok atıyorum ya.
At.
Kanka.
People always think about me.
Dur bir saniye bir şey yapacağım.
Blok ne kadar var lan? Ha. At biraz.
Bir saniye.
Thanks man.
Bekle.
Çıktım.
Döverim bak.
Tamam.
Anam.
Çıktım. Ne var?
Bekle başlama. Başla.
Teşekkürler. Anam! Sınırsız yapma hakkı vermiş ola. Labirent oldu. Ölürsem oyun. Ha, çıktım. Aa! Aa. Ahmet oyun kasıyor ama.
Ora nere lan?
Aa, yanıyorum. Yanıyorum.
<laughs> Çok eğlenceli. <laughs>
Respawn çık oradan.
Dur.
Dead kitini bırak buraya.
Niye?
Ben şimdi dedim.
Dur oğlum hayır. Ha, öldürdüm değil mi?
Evet.
Dur çıkayım bir. Yeniden gireyim.
Gir lan. Hı. Dur. Ben kendimi öldürmem gerekiyor.
Öldü mü? Kit gider.
Oğlum geri gelmem gerekiyor.
Oğlum gelirsin. Ben Ahmet'i getirip geliyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer ben ditim.
Bu sefer o ditmiş. Benim tuşlarım da çok küçük.
Geliyorum.
Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Dit yerine. Lan dit şeylerini alma.
Dit şeylerini alıyorum.
Ahmet. Heh.
Hop şöyle üstüme iki. Hemen başlamalıyım.
Başlama. Başlayamazsın.
Ha. Hadi difficulty kapat ya.
Tamam, şimdi kapatıyorum. Sonra açacağım ha. Ahmet. Ne yapıyorsun sen?
Oyunun bug'ını düştüm.
Tamam. Hmm, neyse. Hemen giriyorum yerime. Ahmet dur.
Ne oğlum başladı.
Başlamadı, dur.
Tamam bekliyorum ya.
Hazır değilim. Şş, Ahmet.
Tamam bekliyorum lan.
Hadi evladım, tamam başla. Lan. Şş, bu arada Ahmet'ten biraz uzağa gideyim ben.
Thanks. Konuşsana lan biraz.
Ne?
Konuş.
Sonra. Da da da.
Hadi.
Geçtin mi? Geçtin. Lan.
Ana sik.
You are kaybetti.
<laughs> Geri.
Difficulty şey dedim ya. Lan. İyi tamam, devam et bari. Ne yapayım? Hadi. Devam etsene baby. Kazandım mı lan yoksa?
Ya.
Difficulty hemen.
Hayır oğlum.
Evet, bende de öyle olmuştu. Ölürsün birazdan.
Kazanacağım lan bari.
Lan! Ama difficulty.
Tiki frutti.
Neyse.
Ok hakkım bitti.
Son parkurda full ok hakkım var. Ben daha son parkura gelememiştim zaten. Bana vuramazsın.
Oğlum dur ya, okum bitti ya, saymam. Ben de de öyle yaptın, iki dedin. Saymıyorum.
Tamam tamam. Hadi bitirsene de.
Canım bir az.
Buraya, buraya girdiğin an bitiyor. Bitiyor.
Biliyorum.
Daha doğrusu bitmiyor lan, dur.
Ya sikeceğim ya.
Ahmet. Buraya geleceksin şuraya.
Senin yüzünden kaybettim.
Benim yüzümden mi, niye?
Oğlum sana o iki hakkım var dedim, on kere vurdun amına koyayım.
Tamam tamam. Hile yaptım. Neyse arkadaşlar biz.
Ben kazandım arkadaşlar, bir sıfır ben yeniyorum. Kaç dakika video?
Tamam, on dakika oldu. Hemen bir tane Ahmet olsun.
Tamam bitir. Bunun kazananı benim.
Son turla bunu kim kazanırsa o. Evet, ayarlayıp gelelim. Evet, devam ediyoruz. Ahmet'in gelmesini beklerken.
Bekle lan. Gözükmüyor da.
Lan. Lan. Bir hayalet gördüm herhalde.
Ya ne vurun lan? Ne vurun?
Hadi. Runner kitini al.
Sen alıyorsun lan.
Ben alıyorum işte. Runner kitini aldım.
Geceler kara.
Aldım mı kitini?
Aldım, bekle. Arkadaşlar Efe hile yaptı. Aslında bir sıfır yeniyorum şu an.
Bunu bunu yenen tam yendi. Bitti yani oyun. Son tur bu arada.
Zaten hile yaptın lan. İki hak diyorsun bana. Ben de son turda sınırsız.
What? Ondur.
Ne oldu lan?
Harita gitti. Neyse.
Hayır devam et. Tam gitmedi.
Küçük. Abi.
Ne?
Nasılsın? Ahmet. Tuzak mı vardı lan bunun? Lan. İnadına inadına pam pam. Lan değişmiş harita.
Ben yaptım lan. <laughs>
Nasıl yaptın?
Beni yenemeyeceksin. Kara sakal. Hemen de basmış tuşa. Enayi.
Tur başına üç tur hakkı. Tamam, üç hop.
Tamam attın çok hakkında. Daha son şeye gelmedim, son parkura.
Seni ileride düşüreceğim.
Video izleyecek ve bugün kime girecek abi? Sana.
Hı?
Video sana girecek.
Bana bir şey olmayacak.
Ah! Yolu artık ezbere biliyorum.
Ha. Artık oyunu zor bitiririz.
İlla en zorlandığım yere yapacaktın değil mi? İlla değil mi?
Evet illa. Görüyorum şu an seni lavdan görüyorum. Ah, ne haber Tupo? Dur ben de iki vurayım.
Abi sen vurma bunda ya. Zaten zorlanıyorum. Ahmet! Vurma diyorum.
<laughs> Tamam.
Hile yaptın. Üçü geçti. Üçü geçti. Hile.
Üç tane attım lan zaten.
Tabi tabi.
Tabi tabi.
Kazandım. Ben kazandım.
Hayır, o zaman bir bir. Bir bir.
Tamam.
Kaç dakika?
Sonraki turda görüşürüz.